Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la Yan Stüdyosu'nda beraber değiliz. Gang Beasts oynuyoruz.
Aynen, facecam'le.
Fake attım.
Şunu alsana.
Tamamen bu fake'ti yani. Bunu takıyor muyum gözüme?
Tak abi.
Bir şey oluyor mu?
Çarpılırsın.
Oğlum bu ne, gözüm bozulacak lan. <laughs>
Ne bileyim oğlum, bir atraksiyon olsun videoda diye.
Tamam. Şimdi kostüm diye bir şey. Bu arada biz eski versiyonu oynadık. Şimdi yeni versiyonu geçiş yapabildik.
Aynen, bakalım şimdi ne olacak. Kostüm. Ben Dino'yum bir kere. Tartışma yok. Sen ne olacaksın?
Dinosun. Ben de Chicken Kigurumi.
Ya chicken yani. İkinci kelimeyi boş ver abi.
Chicken.
Fes var. Sombrero var.
Aa bir dakika. Fox da var. Tilki de var.
Ne olacaksın?
Fox olacağım ben. Aa, bir dakika.
Ya sen player 2'sin abi.
Ha, pumpkin mi?
He.
Neyse dur. Neyse ben bunu Fox yapıyorum şimdi.
Geçtin abi.
Tam türleri görmüş oluyoruz ya. Ayı var.
Ayı var, geri gel, geri gel.
Ben ayı ben olacağım.
Ayı olmak zorundasın.
<laughs>
Gerçeği yansıtıyoruz Kenan. Evet, başlıyorum. Başla.
Evet. Ben kontrol ediyorum.
Ya.
Kontroller bende.
O zaman options'a bir bakalım, onu bir düzeltelim.
Options.
Kontrol görüyor musun?
Yo.
Yok.
Grip strength.
Kapa on. Off olsun. What? Video yeniden başladı.
Allah Allah.
Neyse, evet. Bir hata oldu. Önemli değil.
Orası kaydoldu değil mi? Oraya birleştirebileceksin.
Sıkıntı yok, evet.
Tamam. Versus diyorum.
Ben mi dedim, sen mi dedin?
Bilmiyorum. Two player.
Evet.
Survival 5. Level seçiyorsun değil mi?
Başlatıyorum.
Başlat abi, oynayalım ya. Takılalım kendi. Oo bir dakika, bu bölüm yoktu önceden.
O.
Oha iyiyim ben.
Ben ayı oldum ya.
Bir dakika, sen mi ayıldın? Tabii ben de Dino'yum. Neyse şimdilik böyle idare edelim. Bir dakika bak.
Gel buraya. Allah lan.
Abi bir dakika, bir dakika, ne oldu?
Lan.
Lan çekiyor vantilatör.
Tut. <laughs>
<laughs> Hayır. <laughs> Sıkıştım. Emre sıkıştım. Nasıl çıkıyoruz buradan?
Dur ben de. <laughs>
Abi hayır. Hayır düşmeyeceğim.
Oğlum dur. Dayan. Dayanma yani, öl.
Emre Bey hayır. Vantilatör tersten esmeye başlamıyor mu?
Geleceğim. Aha, kurtuldum ben. Geliyorum sana Kenan.
Hayır, intihar ettim. Abi o vantilatör çekiyor mu ya?
Anlamadım abi. Bir gariplik oldu orada.
Allah Allah.
I win. Nasıl yapıyorduk ha?
Dur bakayım bir dakika, kontrolleri bir hatırlamaya çalışıyorum. Ha bu. Bir dakika. Ne yapıyorduk biz? Ha. Dur bakayım. Aa uçuyorum. <laughs> Uçuyorum.
<laughs>
Hayır. Abi.
Abi.
Abi uçuyorum diye çok sevinmiştim ya.
Ne oldu orada?
Oradaki başka bir pervane vardı, o çekti beni yanına.
O zaman gel şurada bir dövüşelim ya.
Nasıl dövüşüyorduk ki?
Lan!
Nasıl dövüşüyorduk oğlum bu oyunda?
Oğlum NASA!
Şöyle değil mi? Ha. Hayır. Dövüş. Ah geber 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 geber. Hayır hayır. Aa durdu pervane çalışmayı.
No, no.
Nasıl tutuyorduk lan?
<laughs> Söylemem ki. Basılı tut şeyleri. Bak şimdi, hazır mısın?
Nasıl kaldırıyorduk?
Şey shift ama sen de bilmiyorum.
Nasıl kaldırıyorduk ya? Hayır!
<laughs> Bırak beni. <laughs> Bırak beni.
Neyse beraber öldük en azından.
Ya 3-2 abi ya. Bak şimdi.
Ben seni öldüreceğim abi.
Hayır, hiç kesinlikle öyle bir şey yok.
Abi nasıl basılı tutunca bak o kontrol bile unutmuşum ya. O kadar oynamadık. Ne oldu şimdi? Gel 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 gel. Abi zıplayınca böyle çok şey oldu, tehlikeli şey.
Değil mi?
Aha.
<laughs> Lan lan çekiyor. <laughs>
O 2-2 durumu eşitledik abi.
Abi bu harita çok kötü. Aşırı kötü yani.
Zor.
Zor değil abi.
Bence zevkli.
Dövüşemedik ki.
Ya evet, dövüşmek adamı da zor. Ben de köprüye geliyorum dur.
Köprüde gel. Köprüde vs.
Aha.
Köprüde vs. Lan uçuyorum.
Aha uçuyor.
Kenan uçuyorum.
<laughs> Süper. Hayır. Abi ya.
Abi içeridesin.
Nasıl içerideyim?
Ölmedin.
Nasıl ya?
Abi pervaneye çarpmadın, içinden geçtin pervanenin.
Sen de kendini öldür ki bari. Aa belki içerideyim.
Yaşıyorsun abi içeride.
Bak geri gelebiliyor muyuz? Hayır, düştüm şimdi.
Aa.
Ya.
Hayatın bir lütfunu.
Öldüm ben, başlamadı yeniden. Ha tamam şimdi.
Yavaş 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 abi. Köprü gel, köprü vs.
Geliyorum geliyorum.
Lan aa!
Emre aha orada kal.
Tutunuyorum.
Abi çok fena çekiyor az.
<laughs> Gel. Aa!
Lan iğrenç bir bölüm ha. Daha savaşamadan şey olduk yani.
Abi diyorum hiç dövüşemedik ki.
Dövüşemeden bölüm bitecek yani. Aha ben şu. Ha! Ha gitmedi canım.
<laughs> Ulan, aha gel gel gel. Ya niye ben ayıyım ya? Lan lan çekiyor.
Hayır. Hayır.
Oo! Çekiyor. Çekiyor. Oh.
Lan tutamadım. Nasıl hemen baygınlıktan çıktın?
Yunup yunup.
Hop hop. Hayır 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 hayır.
Kafanı vuruyor. Oh, knockout.
Abi kaldıramıyorum.
Abi çünkü şurayı da tutuyorsun.
Ha dur.
Ha ha itme ya. Oy. <laughs>
Hayır. <laughs>
Ay.
O ne abi, sen nasıl saçma bir ayının tipi de çok aptal ha.
Bana. <laughs> Ulan!
Ha gir içeri.
Kurtuldum. Kurtuldum. Tutamıyorum.
Hayır.
Oh! Bir dakika.
Aa sen nakavt oldun.
Yine ya. Oğlum dövme ya. Pervane durmasaydı.
Aha buldum tuşu.
Aa!
Abi ben tuşu arıyorum yarım saattir ya. Var ya tuşu bilsem sana kaç kere atmıştım.
Abi bilmiyordum. Ben de shift'te de bilmiyorum sende.
Üçgen şey, üçgen diyorum ya şu üstteki yani.
Üçgen mi? Ne?
Bunda artık üçgen mi oluyor ne oluyor bilmiyorum.
Üçgen oğlum. Şimdi 5 dakika oldu.
Bir bölümde atabiliriz bence ya.
Aynen.
10 dakikaya dolduralım en azından. Başka bölüm aç ama ya.
Versus ne olsun?
Container aç oynayalım ya.
Containers bu da yeni.
Aynen.
5 mi?
5 olsun ya. İyi işte bu.
Start. You ready for this?
Oo. Bir dakika ben Dino'yum. Sen busun.
Ben ayıyım.
Aha geldim sana.
Gel.
O süper bölüm.
Gel. Lan gelsene.
Hayır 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 bayıl.
Gel. Hadi gel. Gel gel.
Dur bakayım. Hayır. Hayır. Hayır.
Ah, ah, ya.
Ah. <laughs> Hayır.
Bırak beni. Aa!
Hayır.
Lan.
Aha tutuldu ipe. Dur dur geliyor.
Ben konteynerin... Hayır.
Düştü mü? Oha ben dayanıyorum. Şey yok mu artık tutmada, kapattık mı onu? Eskiden bir süre sonra düşüyordu.
Ya bilmiyorum.
Galiba strength dediğimiz.
O herhalde. O herhalde.
Ha, kapattığımız ayar oydu herhalde.
Aynen. Gel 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 gel.
Hayır.
Of!
Oha headshot mı oluyor?
Of!
Oha beraber düştük.
Of ya.
Kafaya vurunca artık direkt knockout mu oluyor?
Aynen headshot oldu galiba.
Hmm.
İnsan hayret ediyor abi.
Lol.
Ama haksızlık.
Ve tutuldu.
Nereye tutunuyor adam ya?
Ya tutulur abi ya.
Ben seni yeneceğim şimdi, biliyorsun değil mi?
Ya buradan çevir zaten. Yere yatma vardı değil mi? Nasıldı o? Bakayım. Ay hacked. Bakayım. <laughs> Benim hareketim.
<laughs> Ay. <laughs> Moonwalk yapıyor adam ya.
Bakayım. Zıpla zıpla. Hayır.
Nope.
Kaç oldu?
Başlıyorum çevirmeye. Hazır mısın?
Fark bile düştü. Ya bak bak. Sen göreceksin şimdi.
Bak şimdi.
Adam yaşıyor mu benim? Ne oldu ha?
Öldün sen abi.
Hayır.
Of.
Abi tutamıyorum ya.
Nasıl tutunca oğlum, attım zaten.
Öyle şey olmaz ya. Hack mi açtın? Ne yaptın?
Düşüyordum orada da.
Gel gel.
Geldim. Geldim. Bir şey mi istiyorsun? Bir şey mi istiyorsun?
Oo aynı anda da.
<laughs>
<laughs>
Ya ya.
Ne yapıyorum ben?
Ne yapıyorsun abi?
Kendi kendime zıpladım öldürdüm.
<laughs> Havada takla atıp aşağı atladın.
Of.
Easy win, easy life.
Son dakikaları yaşıyoruz evde.
Bak geliyorum, hazır mısın? Oh, bırak beni.
Abi.
Ha, hayır.
Abi beraber. Ne oldu şimdi?
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Of, bir puanla ya.
Of. Üzüldüm ya.
Neyse.
Abi ben bu haritada hiç oynayamadım yani.
Neyse. Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bay bay.